Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben eğlenceye geldim. Şimdi oynayacağım ben burada. Ne güzel bir parkur değil mi?
<laughs> Evet ya, harikaymış. Nasıl kurdun bunu sen?
Bak. Şimdi ben böyle yapacağım. Oradan çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum böyle. Sonra böyle.
Aa, sonra? <laughs> Yoksa buradan mı geliyorsun? Bildim ama değil mi?
<laughs> Ne?
Bildim gerçekten. Oradan geleceğini nasıl bildim ya?
Evet.
Bakalım şimdi neler yapacak Mehmet çocuklar. Aa, ne güzel atlıyorsun pufunun üstüne. Bakalım gene geliyor mu? <laughs> Çok da hızlı ya, inanmıyorum. Şampiyon Mehmet, çok hızlısın. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Wow. Bakalım buradan geliyor mu? <laughs> Çok hızlı geliyor, gördünüz mü çocuklar?
Ya.
İnanmıyorum. Survivor Mehmet. Aferin sana. Bir, iki, üç. Aferin. Hadi. Nem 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 nem. <laughs>
<laughs>
Geliyor mu, geliyor mu, geliyor mu? <laughs> Ben bakana kadar geldin bile. Ah, bu ne? <laughs> Parkur yerinden çıkıyor.
Bak bakalım.
<laughs> Tak bakalım parkurunu.
Süpermen Mehmet takıyor be.
Wow, Süpermen Mehmet takıyor.
Taktı.
Tamir işleri Mehmet'ten sorulur. Değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin benim oğluma, harikasın sen. Geliyor mu, geliyor mu, geliyor mu, geliyor, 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 geliyor. Au! <laughs> Çok komik düştük.
Şu
<laughs>
Anne sancaktan da böyle düşürdü.
Evet, çok komik düştük.
Değil mi? Yine parkur yerinden oynadı.
Aa, parkur yine yerinden oynadı. Süper Mehmet geliyor.
Üstündekilere bakın.
Aa, neler varmış üstünde. Canım benim, ne kadar güzel oynadın ya.
Burada, buralardaki de minder.
Evet. Minder, onlar da minder, doğru.
Onlar da.
Hadi bakalım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Süper Mehmet. Bakın çocuklar nasıl atlıyor. Şimdi buradan ben bakana kadar Mehmet gelecek mi acaba? Aa, geldi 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 geldi. Gene yetişemedim. Gene parkur yerinden çıktı.
Bu sefer nasıl çıktı?
<laughs> Nasıl döndü döndü buraya geldi ya. İnanamıyorum. Çok eğlenceli bir oyun oldu bu Mehmet. Değil mi annem? Bakalım yetişebilecek miyiz? Ah ah ah, çok hızlı geliyor. Çok hızlı geldi. Aa, parkur yine yerinden fırladı.
Çıkmadı ki.
Çıkmadı mı? Sanki bana çıktı gibi geliyor. Çıkmadı mı?
Şu, şurası aralık olan.
<laughs> Olsun, öyle de olabilir değil mi?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Ah, bu sefer Mehmet'i göremiyoruz. Ha, şimdi gördük, şimdi gördük. <laughs>
Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oraya saklanmış. Şu an güneş çıkmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış.
Aferin sana, alkış. Evet, Mehmet son turunu atıyor çocuklar. Şimdi ona bir sürpriz yapalım mı? Ah, yetişemedik ki. <laughs> Tam aradan sana bakacaktım. Seni şaşırtacaktım, yetişemedim.
Şurada mı?
Evet, hadi bir daha ya. Seni şaşırtacaktım annem. Bakalım Mehmet'i şaşırtabilecek miyiz? Aa, Mehmet buradaymış. Annem merhaba anneciğim. Merhaba bebeğim. O zaman bitirelim mi oyunumuzu artık?
Merhaba.
Biraz terledin sanki.
Hı.
O zaman bir hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz.